Evet. Bugün günlerden yine bir senaryo günü. Bugün ne yapıyoruz? Bugün kayıt cihazıyla, kameralarımızla alarm sistemimizi birbirine entegre etmiştik Hiveron platformunda. Şimdi kayıt cihazında herhangi bir kanalın, kameranın gitmesi durumunda alarm sisteminin 2 saniyeyle sirenini aktif ediyoruz. Şu an senaryoyu yaptık. Sevgili Murat kardeşim senaryoda bana çok yardımcı oldu. Buradan ona selamlar. Şimdi kayıt cihazının birinci kanalını bakın. Birinci kanalının görüntüsünü çekiyorum. Çekebilirsem tabii. Çektim. Kayıt cihazı alarmı oluşturdu. Alarm sistemi de devreye girdi 2 saniyeyle. Bununla ilgili alarm gözlem merkezine de kayıt cihazını bağlayabilirsiniz. Herhangi bir görüntü kaybında, herhangi bir arıza durumunda alarm gözlem merkezimiz de sizi arayabilir.